Merhaba arkadaşlar, ben Roblox Cadısı. Bugün sizlerle şişman arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi buradaki her şeyi yemeye çalışacağım. Ve şişman olmaya çalışacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, ay hayır, bunlar zayıflatıyor mu? Ama yok, ben bunu yiyemiyorum ya. Ha, benim şimdi bunları yemem lazım. Evet, bakın puanıma göre yiyebiliyorum. Tamam, on oldum, artık pizzaları gömebilirim. Ağacı da yedim ya. Ağacı da yedim arkadaşlar, şuna bakın. Ne oluyor bana? Her şeyi yiyorum. Aha, bunları da yerim. Burayı full temizleyeceğim de biri sanki beni takip ediyor arkadaşlar. Oo, onlara bakın, ne kadar büyükler. Ben hemen burayı topluyorum arkadaşlar. Yani direği de yedim, inanamıyorum. Taşı falan da yiyorum yani. Daha ne yiyebilirim bilmiyorum. Çok da yavaşım gerçekten. Ama şuna bakın yani, daha ne kadar şişman olabilirim acaba? Ağacı falan yiyorum. Şu dondurmaları da gömelim. Patates kızartmaları, palmiye ağacı, yeşillik. Şimdi Hindistan cevizleri de var, ne güzel. O mis gibi. Bu ağaçları çok severim ya. Bunları da yiyeyim bir güzel. Peki acaba bizden küçük olan birini yiyebiliyor muyuz arkadaşlar? Bunu da merak ettim. Sanki biri bizi yemeye geliyor gibi ama. Evet arkadaşlar, biri bizi yemeye geliyor. Hayırlı uğurlu olsun, bizi yiyecek. Şu palmiyeleri hemen gömmem lazım. Arkamda şu an beni yemek için beni takip ediyor arkadaşlar. Ah, yedim onu. Yedim onu arkadaşlar, gördünüz mü? Bir anda devleştim. Bir anda devleştim. Onu yedim. Şimdi başka birilerini yemeye gitsek mi diyeceğim ama herkes bizden çok büyük arkadaşlar. Bizi anında yerler. Bakayım, şu an yeni gelenler var. Birileri bizi yiyecek gibi duruyor arkadaşlar. Gidip şu veledi yiyelim. Gel, sen beni yemeye çalışıyordun zaten. Gel buraya.
Gel ben seni bir yiyeyim de gör. Yiyeceğim seni. Hadi. Ya nasıl yiyemiyorum? Yemem lazım onu ya. Aha yedim. Bu büyük ağaçları da yiyelim diyeceğim de ben buradan kaçayım. Bu adam o kadar devleşmiş ki yani. Her şeyi yer. Ben böyle küçük küçük kenardan devam edeyim. Şu ağaçları falan yiyeyim ben. Ne yapayım arkadaşlar? Aha şurada küçükler var. Gördüm. Bana gel, bana gel lütfen. Hayır arkadaşlar, burada büyük bir çatışmanın ortasında kalacağız gibi görünüyor. Lütfen kimse beni yemesin. Ben şu ağaçları yemek istiyorum. Tamam, şimdi buradan küçük küçük kaçalım hemen. Kaçamazsak sıkıntı olacak. Zıplayarak mı kaçayım, ne yapayım bilmiyorum ki ya. Yani bunlar bana çok da etki etmiyor çünkü. İyi bari onlar kavgayı o tarafta devam ettirecekler herhalde. Ben de hemen şunları yiyerek devam ediyorum. Aha ağaç. Yolu temizliyorum. Palmiyeleri de yiyeceğim. Gerçekten herkes birbirini yiyor. Büyüklerle hiç boy ölçüşemem arkadaşlar. Onlar çok büyük ya. Bana küçükler lazım. Şu an bir tanesi gördüğünüz gibi takipte. Bize geliyor sanki. İyi bari bizi bıraktı. Şu karşımdakini yiyebilirsem çok iyi olur. Onu yiyemezsem de ağaçları yiye yiye geçebilirim. O niye öyle takılıyor ya? Şu zıplayarak giderek onu yiyebilir miyim acaba? Hadi be, hadi be. Hindi var herhalde onun. Yiyebilirim bence onu. Hadi. O kadar şişman ki. Oo, yedim yedim. Bu evleri yiyeceğim şimdi. Bu evler oh, yeniyor yeniyor. Buraları bir güzel yiyelim. Bu adamla asla boy ölçüşemem. Benden başka kimse kalmamış. Beni yemeye geliyor arkadaşlar, elveda. Yani benim bu adamı yenmem Mümkün mü yani? Adam o, o kadar dev olmuş ki. Nasıl o kadar dev olmuş onu bile bilmiyorum. Bana doğru geliyor. Ah, hayret, dondu. Nasıl dondu o ya? Biz de yine iyi büyüdük arkadaşlar ya. Burada bir tane daha var ama o şu an çok küçük. Onu yemeyeceğim. Ben sadece şu büyükten kaçmaya çalışıyorum. Aslında ki o, o oradaki yerleri yiyebilsem aslında. Ama bu adamdan dolayı yiyemiyorum ki. Ben seni takip etmiyorum dostum. Dev hamburger çıktı. Hadi lütfen ben yiyeyim onu hadi. Yedim. Yedim valla. Ama şimdi kaçmam lazım. Bundan kaçmalıyım. Kapat lütfen kapat. İstemiyorum. O kadar şişman oldum ki. Buraları yiyerek devam edeceğim. Çeşme de yeniyor mu acaba? Yenmiyormuş. Hemen şöyle ağaçlara devam edelim. Orada hamburgeri bekliyor. Hamburgerleri bekliyor orada. Aha, orada on beş K'lık biri var. Onu yersek ileride bayağı iyi olur. Ağaçlara devam edeceğim. Hemen bu ağaçları yiyelim. Oo, bayağı büyüyorum. Hadi bakalım hadi. Ha, onu altmışlıkla savaştalar şu an. Ama bu adam çok büyük. Bu adam bizi yiyecek arkadaşlar. Benim buradan acil kaçmam lazım. Beni sıkıştırdı. Eyvah. Eyvah eyvah. Tek arkadaşlar yiyor bize. Kendimize atamıyoruz mu ya? Ya bu niye bu kadar hızlı? Ya lütfen hız falan basamıyor muyum? Hediyem mediyem yok mu? Hadi hediye istiyorum. Hiç çarpmak yok mu? Of ya. Vallahi yendik arkadaşlar. Of, inanamıyorum arkadaşlar ya. Bizi yedi ve oyun başa sardı arkadaşlar. Ama bence yine de çok iyi ilerledik. Umarım beni izlerken eğlenmişsinizdir. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.